İzmir'in kanalı İzmirTube ekranlarından herkese merhabalar. Ben İlayda Pırıl Kafes. TTI Uluslararası Turizm ve Ticaret Fuarı bugün kapılarını 16. kez açıyor. İSFAŞ ve TÜRSAB Fuarcılık ortaklığında düzenlenen fuar, dünyanın dört bir yanından turizm profesyonellerini ağırlıyor. Şimdi Visit İzmir standındayız. Yanımızda Ceren Hanım var, Visit İzmir'in sorumlusu. Bize birazcık bahsedebilir misiniz? En renkli fuardaki standlardan biri de Visit İzmir bu arada. Çok keyifli. Ceren Hanım.
Visit İzmir bir aplikasyon, aynı zamanda bir web sitesi. Bir dijital ansiklopedi olarak tanımlayabiliriz. İçerisinde İzmir'le ilgili birçok şeyi bulabileceğiniz. Aynı zamanda blog yazılarının da olduğu, İzmir'e dair haritaların da bulunduğu bir uygulama. Uygulamanın keşfet bölümünde İzmir'e dair rotalar var. Hem ilçelerle ilgili hem şehir merkeziyle ilgili rotalar var, yürüyüş rotaları var. Önerilen yerlere bakabilirsiniz. Uygulama sizi her şekilde konumuza göre yönlendiriyor zaten.
Şimdi TÜRSAB Başkanı Firuz Bağlıkaya var yanımda. Başkanım, fuarı değerlendirebilir misiniz kısaca?
Bu sene geçen senelere nazaran çok daha fazla katılımcı, çok daha fazla hosted by, çok daha fazla ilgi var. Önümüzdeki dönemlerde bu fuarı artık Akdeniz ve Ege'nin bir turizm borsası, bir satın alma, ticaret alanı haline dönüştüreceğiz. Tabii bu arada İzmir Büyükşehir Belediye, aynı zamanda İzmir Ticaret Odamız gerçekten çok ciddi, çok önemli katkılar sunuyor. Seyahat Acentaları Birliği olarak zaten bizim görevlerimizin içinde olan bir şey bu destinasyon tanıtımları, destinasyonları öne çıkartmak ama gerçekten burada da yerel yönetimlerin, yerel unsurların da çok ciddi katkısı var. Hepsine bu vesileyle sizin aracılığınızla da teşekkür ediyorum burada.
Şimdi az önce QR kodumuzu okuttuk. Yarışmaya katıldık. Yarışma da şu. Eğer arabanın içinde kaç top olduğunu tam tahmin ederseniz bu arabayı bir aylık ücretsiz kiralayabiliyorsunuz. Bence güzel bir tahmin yaptım. Bakalım. Fuarda o kadar çok çekiliş var ki ne olacağını, nereye varacağını bilmiyorum. Tüm çekilişlere katılıyorum. Şimdi arabayı ben kazanıyorum. Çok doğru bir tahmin yaptım çünkü. Şimdi de burada sıcak hava balonuna binmek için Kapadokya'da bir çekiliş varmış. Muhtemelen onu da kazanacağımı düşünüyorum. Şimdi Türk Hava Yolları standına geldik. Burada da bir çekiliş varmış. Yurt dışı ve yurt içi bilet hediye ediyorlar. Ben bu çekilişe de katılacağım. İlk önce biliyorsunuz kazandığım arabayla Kapadokya'ya gidiyorum. Orada balon turuna biniyorum. Ve şimdi de Almanya'ya Christmas Market'e gideceğim umarım.
Biz Çeşme'den yola çıkıyoruz. 3 gün 4 gün Santorini, Mykonos, Atina, Rodos adalarını geziyoruz. Misafirlerimiz gemiden pasaportu da almadan normal gemi kartıyla çıkış yapabiliyor. Biz İzmir Çeşme'den yola çıktığımız için en önemli İzmir'e çok teşekkür ediyoruz. İzmir'in bize vermiş olduğu olanaklar, özellikle rahatlıklar ve konfor için çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi İzdoğa standındayız. Biliyorsunuz İzdoğa bir flamingo yolu oluşturdu Sasalı'da. Hafta içi de gidip gezebiliyorsunuz ve burada da standta bilgiler veriyorlar. Flamingolu tişörtler var. Burada da flamingo yolunun benzerini yapmışlar flamingo maketleriyle. Çok tatlı. Şimdi biliyorsunuz İzmir Fuarı'ndan İzmirli markası burada da var. Stand açmış. Ben burayı seviyorum. Güzel yiyecekler, peynirler, makarnalar falan oluyor. Fuarın bu yılki onur konuğu Türkiye'nin turizm gözdesi şehri Antalya. Bildiğiniz gibi Kore ülkemizde çok ilgi çeken bir yer ve dünyanın dört bir yanından dediğimiz gibi Kore'den de buraya gelmişler. Kore Turizm Organizasyonu'nun standındayız şimdi. Burada da müdürümüz var, sorumlumuz. What's your expectations in this fair?
I want to publicize the Korea tourism to the tourism professionals and Izmir consumers. Traditional cultural experience is really popular. So we want to introduce the kind of content to the professionals.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti standındayız şimdi de. Yanımda Mine Emiroğlu var. Nasıl geçiyor fuar bu yıl?
Çok yoğun ve güzel. Enerjisi çok yüksek. Buradaki çalışan arkadaşlarımız, buradaki belediyeye ait olan tüm personel bize çok yardımcı oldu.
I hope more tourists from Izmir region to visit Macedonia in 2023, because now is the direct flight from Izmir to Skopje, fly only 2 hours. For me, maybe is the last undiscovered destination in Europe is Macedonia.
Şimdi Terra Tiny House'un standına geldik. Firma yetkililerinden Açelya Hanım'la birlikteyiz. Açelya Hanım merhabalar. Nasıl geçiyor fuar?
Şu anda keyifli geçiyor. Bugün ilk günümüz. Böyle hareketlilik var. Hoşumuza gitti bu hareketlilikle. Portatif evler üretiyoruz. Tamamıyla taşınabilir, seyahat edilebilir tiny house'lar üretiyoruz. Böyle İzmirli olmanın da faydalarıyla böyle tanıdık yüzler görüyoruz. O yüzden keyifli geçiyor.
Türkiye'nin ilk elektrikli bisiklet karavanı Avrupa ile eş zamanlı çıktı ama Türkiye'mizde ilk defa biz de bu fuarda ürünü görsele sunduk. Aynı zamanda Cittaslova'da hem esinlenerek bir logomuzu oluşturduk. İzmirli ve Manisalı ortak birlikte çıktı bu fikir.
Bu fuarı deneyimlemek benim için oldukça keyifliydi. Turizm sadece deniz, kum, güneş değil. Aynı zamanda uluslararası barış ve diyaloğa da katkı sunan bir sektör. Gittiğimiz her yerde pozitif geri dönüşler aldık. Çok güzel sohbetler ettik. İnanılmaz keyifliydi. Yine çok güzel dop dolu bir fuar geçirdik. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.